De olsa biz bunu biraz yukarıya çekelim.
Turgutlu Belediyesi Personel AŞ bünyesinde çalışan personelin 2024 yılında alacağı maaşa yönelik sözleşme imzalandı. Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, Belediye İş Sendikası Manisa Şube Başkanı Gökay Zengin, Personel AŞ Genel Müdürü Orhan Eratıcı tarafından imzalanan sözleşme kapsamında 1 Ocak tarihinden itibaren geçerli olmak üzere %71 oranında uygulanan zamla belediye personelinin aylık alacağı en düşük ücret yan haklar dahil 24.823 lira olarak belirlendi. Söz konusu sözleşmeye göre personelin 2024 yılı için alacağı en düşük ücret, belirlenen asgari ücrete göre %46 oranında daha fazla oldu. Bu ücrete ek olarak Temmuz ayında memur maaşlarına gelecek olan enflasyon farkı kadar da artış yapılacak.
Ben o emekçi arkadaşlarımızın bütün haklarını günü gününe ödeyen bir belediye başkanıyım. İnşallah bundan sonraki süreçte de o sözlerimizde dururuz. Biz o sözlerimizi yerine getirmek için her türlü gayret içerisindeyiz zaten. Ben bütün belediye çalışanlarımızdan, Personel AŞ çalışanlarındaki arkadaşlarımdan gayet memnunum. Bundan sonraki çalışma hayatlarında da aynı özveriyi gösterirlerse bizler de onları önümüzdeki süreçte yine desteklemeye devam edeceğiz. Önemli olan şu, biz iddia ortaya koyuyoruz. Diyoruz ki Turgutlu Belediyesi Turgutlu halkınındır. Bu kapıları onun için açık tutuyoruz. Bizim bütün birimlerimiz de bu anlayışla hizmet vermek zorunda. Çünkü biz Turgutlu halkından aldığımız vergilerle işçilerimize maaş ödüyoruz. Dolayısıyla onlara en iyi hizmeti götürmek de bizim görevimiz. Bu anlayışla da bundan sonra çalışmaya devam ederseniz ben de mutlu olurum.